Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. FIFA iki bin yirmi iki. Bugün yine oynamıyoruz. Ben daha önce bir tane video çekmiştim. O videoda ben size Steam kullanarak gamepad bağlamayı göstermiştim. Ama videoya bir sürü de yorum geldi. Farklı farklı yorumlar da geldi. Hem videoyu biraz güncellemek istedim, hem de bazı yorumlara çare bulmak istedim. Şimdi şöyle, bazıları bunu yapıp benim yaptığım çözümü uygulayıp çözüme ulaşmış. Bazıları ise gamepad'deki tuşları farklı yerlere atanmış. Yani işte atıyorum A'ya basıyor, X oluyor. Benimki Xbox. Tamamen şu anda Xbox tuşlarıyla örnek veriyorum. Koşmaya basıyor işte atıyorum. Adam pres yapıyor falan. Tuşlar hep birbirine girmiş, karışmış. Şimdi size tuşları nasıl tekrar düzeltmeniz gerektiğini göstereceğim. Aynı zamanda, aynı zamanda siz eğer oyunu Steam'den almadıysanız bile bu yöntemle çözüme ulaşabileceksiniz. Ama bu yöntem için bir önceki video uygulamasızdı. Bu videoda bir uygulama indirmemiz gerekecek. X üç yüz altmış C diye bir uygulama var. Hemen zaten Google'a yazıyoruz. Buraya geliyor. Oyununuz eğer kaç bitse ona göre indirmeniz gerekiyor. Eğer siz altmış dört bitlik bir oyuna otuz iki bitliği indirip kullanmayı denerseniz eğer başaramazsınız. Şimdi buradan altmış dört bitliği indiriyorum ben de sizinle beraber. İndiği zaman zaten çoğu kişi biliyordur ne yapılması gerektiğini ama onu da göstereyim sizlere. Burada indirilenlere geldiğiniz zaman hemen sağa tıklıyorsunuz ve dosyaları ayıkla diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. İster böyle yapabilirsiniz, isterseniz de direkt buraya ayıkla deyin. Fark etmez. O sadece ay-, ayıklayacağınız klasörün yerini seçtiriyor. Daha sonra böyle bir şey geliyor karşınıza. Sizin karşınıza böyle bir şey geliyor. Şimdi ben hemen gamepad'imi açayım. Şimdi siz bunu alıyorsunuz arkadaşlar ve buraya koymanız gerekiyor. Buraya nasıl ulaşacaksınız? Eğer Steam'iniz varsa çok kolay. Steam'e geliyorsunuz, FIFA'ya sağ tıklıyorsunuz, yönet diyorsunuz ve yerel dosyalara göz at dediğinizde zaten burası geliyor. Ama eğer Steam'den oynamıyorsanız da yine ama eğer Steam'den oynamıyorsanız o zaman da zaten bu yukarıdaki şeyleri yaparak sadece Steam'e ellemeyeceksiniz. FIFA'ya zaten direkt girebilirsiniz. Buraya gireceksiniz. Buraya girdikten sonra siz buraya X üç yüz altmış C dosyasını atacaksınız. Yani benimki zaten atılı çünkü ben attım. Şimdi biz tekrardan indirdiğimiz dosyaya geri döneceğiz. Bunu indirdik biz ve kurduk. Bunu açıyoruz hemen. Açtığımız zaman böyle bir ekran geliyor. Biz buraya create diyoruz. Ve create dedikten sonra next diyoruz. Bekliyoruz birazcık. Şunun da tik olmasını bekliyoruz şu anda. Ve finish diyoruz. Bitti. Şimdi burada siz eğer hiçbir şey yapamıyorsanız, şunlara elleyemiyorsanız önce bir auto diyorsunuz. Auto dedikten sonra size otomatik kontrol veriyor. Ama bak, mesela bakın şu an ben A'ya basıyorum ama B'ye bastığımı gösteriyor. B'ye basıyorum, A'ya bastığımı gösteriyor. X'e basıyorum, Y'ye bastığımı gösteriyor. Y'ye basıyorum, X'e bastığımı gösteriyor. Bunlar şu anda farklı. Bunları nasıl düzeltiyoruz? Hemen buraya geliyoruz. Y butonu diyor size.
Basıyorsunuz ve kaydet diyorsunuz. Daha sonra siz Y'nin hangisi olmasını istiyorsanız tak ona basıyorsunuz. Sonra X'e geliyorsunuz. Yine kaydet diyorsunuz ve X'in hangisi olmasını istiyorsanız ona basıyorsunuz. Bu şekilde siz gamepad'inizi ayarlıyorsunuz ve ayarladıktan sonra zaten bu dosyayı da FIFA'ya attığınız için ayarladığınız gamepad'le FIFA oynamaya başlıyorsunuz. Hemen diğer tuşları da kontrol edin. İşte start'ı falan hepsini kontrol edin. İstediğiniz şekilde buradan ayarlayabilirsiniz. Aynı zamanda normal yapmanız da gerekmiyor. Siz isterseniz gidip Y'yi A da yapabilirsiniz. A'ya bastığınızda Y olur mesela. Bunu siz kafanıza göre de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Hangi kontrolle daha önceden oynuyorsanız onu tekrardan yapabilir, sağlayabilirsiniz. Bu şekilde bunu yapıyoruz ve save diyoruz. Save dedikten sonra kapatıyoruz ve kapattığımız zaman size burada yeni dosyalar açıyor. Siz direkt bu dosyaları açmadan önce hiç buna girmeden bunu alıp şeye atmanız lazım. FIFA'ya atmanız lazım. Daha sonrasında da zaten bu direkt diğer uygulama uzantılarını falan filan yapılandırma ayarlarını kendi bir şekilde FIFA'nın klasörlerine kuruyor. Bu kadar. Eğer bir önceki videoyu izlediyseniz ve hala çözemediyseniz sorununuzu bu videodaki sorunu çözme yöntemini de denemeyi unutmayın. Aynı zamanda eğer işinize yaradıysa aşağıdan videoya like atıp yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.